Selamünaleyküm arkadaşlar. on beş Temmuz Parkı'na geldik. Burada hobi bahçesi tarzında yani böyle yapmışlar. Hayvanlar da var. Tavşanları geçtim. Onları da çekeceğim size. Burada da tavuklar var ve horozlar. Bu şekilde. Bu tarafta Amerikan ördekleri var. Kazlar, Amerikan ördekleri. Küçük küçük e, çapta hayvanları yapmışlar bu şekilde. Burada kazlar, yeşilbaş ördekler, Amerikanlar tam karşıda. Orada da kazlar var. Burada bayağı bir kalabalık şeyler var. Tavuklar. Atakslar herhalde. Atakslar yapmışlar. Atakslar var. Türkanlar var. Köy tavukları var. Güzel bir ortam oluşturmuşlar. Meyve bahçeleri yapmışlar. Burada da hayvanlar şey yapmışlar ama erken saatler olduğu için hayvanlar kapalı galiba. Bu şekilde böyle. Güzel on beş Temmuz Parkı, yapay havuzlar. Ondan sonra çeşit çeşit tıbbi aromatik bitkiler. Burada aynı şekilde. Şurada bir sera var. Bakın biber, biberiye ekmişler mis gibi. Burada lavantalar var. Burada armut ağacı demişler. Deveci armut bu şekilde. Sizi tavşanların oraya getiriyorum. Burada da elmalar var. Bakın elma ağacı. Elma ağaçları. Bodur elmalar. Tavşanlar çok güzel.
Bakın arkadaşlar, bayağı bir var. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki içeride de var. Bu şekilde çok güzeller. Böyle kendilerine doğal şekilde tüneller kazmışlar, yuvalar yapmışlar. Böyle arkadaşlar. Tünellerden içerilere giriyorlar. O kulakları da şu laptop ne diyorlar? Yok, onlardan, o cinslerden de var. Tüneller kazıyorlar. Şöyle incir ağaçları ve burada erikler var. Şurada tabelada Tohum Sokağı diye Esenler Belediyesi öyle bir çalışma yapmış. Bakın ahududu böğürtleni bu şekilde şey yapmışlar. Erikleri böyle yerler hazırlamışlar şu şekilde. Böyle güzel yerler yapmışlar ya. Bu şekilde tohum şeyini hazırlamışlar. Hemen yanında bir cami var. Tesis çaylı. O şekilde orada yapay bir göl var. Orada çocuklar işte oraya giderek. Bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone olmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle yapay bir havuz yapmışlar. Çok güzel. Şu anda martılar keyfini çıkarıyor. Bu şekilde böyle sular oradan akıyor gibi böyle hafiften bir şelale, küçük şelale gibi bir şekilde. İçinden köprüler geçiyor. Martılar içinde de bir tane böyle bir ada gibi yer çevirmişler. Bu şekilde devam ediyor. Böyle güzel bir etkinlik alanı olmuş arkadaşlar.
Divaneyim, biliyorum sonu.
Sanma uğruna bir aleyim, beğenmedim oyunu. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oyununa can karam, anladım sensizlik haram. Gel artık insaf karam.